iki Ocak Pazar günü hayatını kaybeden, otuz üç yıldır Ermeni Apostolik Kilisesi'ne hizmet etmiş Kıdemli Peder Diran Reisyan için dört Ocak Salı günü Kumkapı Surp Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde Kutsal Sunu Ayini ve cenaze töreni düzenlendi. Ardından Edirnekapı Ermeni Mezarlığı'nda bulunan aile kabristanında toprağa verildi.
otuz üç yıldır Ermeni Apostolik Kilisesi'ne hizmet eden, Türkiye Ermenileri Patrikliği makamına bağlı Kıdemli Peder Diran Reisyan, uzun süren rahatsızlığının ardından iki Ocak Pazar günü hayatını kaybetti. Kıdemli Peder Diran Reisyan için dört Ocak Salı günü Kumkapı Surp Meryem Ana Patriklik Kilisesi'nde Kutsal Sunu Ayini ve cenaze töreni düzenlendi. Türkiye Ermenileri Patrikliği Kadasetli ikinci Sahak'ın riyaset ettiği Kutsal Sunu Ayini'ni Kıdemli Peder Antreas Hagopyan sundu. Patriklik makamına bağlı diyakoslar ve kıdemli okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Sabah duaları ile başlayan törende merhum pederin eşi, evlatları, akrabaları, Ekümenik Patrik Bartholomeos'un temsilcisi Diakon Varnavas Grigoriadis, Patriklik makamına bağlı din adamları, sevenleri ve Ermeni toplumundan inanlılar hazır bulundu. Ayinde Patrik ikinci Sahak vaaz verdi. Kutsal Sunu ayininin tamamlanmasının ardından merhum kıdemli peder Diran Reisyan cenaze arabasına konularak Edirnekapı Ermeni Mezarlığı'na götürülerek buradaki törenle aile kabristanına defnedildi.